Hikaye Avcıları devam ediyor.
Hanımlar, çocuklar, beyler, Radyo Trio'da Hikaye Avcılarındasınız. Ben Deniz Tansel Öngel.
Of of.
Sen Erdal Şahin, konuğumuz Ertan Saban.
Eyvah.
Erdal Şahin bir ranzada uyumaya çıktı. Burada böyle bir yatakhane gibi bir yer var.
Bir şey diyeyim mi? Ben <laughs> 4 gün uyumam. Öyle aleste tuttun ki bizi. Teşekkür ederiz. Yani bazı cümleler vardır. O cümleler sonundaki noktadan sonra devam etmemesi gereken cümlelerdir. Ben bugün öyle cümleler duydum. Çok da memnunum bunları duyduğuma. Çünkü arada bizi şu an radyoda burada bazı konuklar alıyoruz radyoda söylemesi için. Bir de bizi dinlemek isteyen kardeşlerimiz geliyor. Mesela Halil Ersan yanımızda. O da çok sevdiğimiz bir yazar kardeşimiz.
Çok şükür. Evet, kardeşimizdir.
Hem yazar hem oyuncu. Biliyor musun sen Halil Ersan Afejale ödüle aday gösterilmiş bir oyuncudur.
Ya her şey. Ya bir şey diyeceğim. Her şey o. Neyse. Ama az önce biz bu şarkıyı çalarken geldi, çok önemli bir bilgi söyledi. Dedi ki çok memnun olduğunu söyledi. Çünkü o da bizim yakın arkadaşımız ve dedi 550 yıl Türk yurdu olan memleket 4 haftada boşaltıldı. Vallahi kusura bakmayın, bunun üzerine söylenecek bir şey yok zaten.
Peki.
<laughs> Toparlayalım değil mi? Evet.
Toparlayalım tabii.
Tansel, iyi ki sen varsın ha.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
Yemin ediyorum ya.
Vallahi iyi ki varsın.
İyi ki sen varsın ya.
Şimdi şöyle. Bizim Ertan'la dostluğumuz, muhabbetimiz bir set arkadaşlığı üstüne kurulmuyor. Çünkü şimdi buradan bir şey itiraf edeyim.
Oh, now we are talking.
<laughs> Set arkadaşlıkları zaman zaman konjonktürel olabiliyor. Yani bir dönem biriyle çalışıyorsun, çok yakın oluyorsun. Başka dönem başka kişiyle çalışıyorsun, çok yakın oluyorsun. İşte falan filan. Fakat biz Ertan Saban'la ilk çalıştığımız iş Kılıç Günü Osman Sınav'ın.
Güzel bir abiyle çalıştık yani.
Tabii ki canım, yani Osman abi bizim hayatımıza çok önemli.
Öyle.
Bu ülkenin medya algısında da çok önemlidir. Bir sürü kuralı değiştirmiştir.
Öyle. Doğru.
Yaratıcılık kişiliğiyle bir sürü insanı.
Doğru. Hakkını vermemiz lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Öyle yani.
Bir şey diyeceğim. Sen iş nasıl buldun? Bize anlatabilir misin? <laughs> Ben Deniz, yok
Ya,
Ha.
Deniz Tansel'e ben 5 bölümdür iş bulmaya <laughs> çalışıyorum da yani bir şey yanlış yapıyoruz. Bunu program çıkışında bize anlatır mısın?
buraya gelen herkese
Ya Deniz Tansel iş beğenmez ya.
Evet abi, beğenmiyor ya.
Beğenmez. Deniz Tansel'e iş beğendiremez.
Evet, 28 tane senaryo geliyor. Bir tanesinde diyor ki
Ama sormuşlar şeye, Jules Caesar'a, karısı Calpurnia. Kocacığım dünyanın hakimisin. Peki Germanya'yı da aldın. Germanya'yı yani. Ne kaldı? Dedi kaldı yukarıda birileri kaldı diye şeyden bahsediyor yani Norveç'ten şeyden. O zamanın ismiyle şimdi yalan olmasın ayıp da etmeyeyim. Bir klan kaldı diyor yani. Diyor ki orayı ya onlar diyor eksi 35 ısınsınlar gelsinler diyor ya.
Yani Tansel'in de yaptığı o ısının gelin diyor yani. Hani
Çok teşekkür ederim. Müthiş bir onur etme durumu bu. Çok sağ ol.
öyle gerçek.
Buraya gelen her yönetmene, her yazara neden Deniz Tansel'le çalışmıyorsunuz diye sordu. Sana da neredeyse şunu soracak. Sen bir başrol oyuncusu olduğun için neden Tansel Öngel'i yanında diğer başrol olarak diziye aldırmıyorsun diye soracak da utandı.
Öyle mi? Öyle mi oluyor?
Abi ben mesela arkanızdayım.
Sebep abi.
<laughs> Sizin yuvanızı yapacağım. Merak etmeyin.
Ya benle yok o şey yani konuşuyor şimdi böyle kardeş kardeş, ben Tansel benim kardeşim. Ben Tansel benim nikah şahidim. Ben Tansel'le bir şey yaparım her şey yani. Tansel'le ben kazı kazırım. Şu andaki burayı kazarız.
Neyse, Kılıç Gün diye bir dizi çekiyoruz Erdal'cığım.
Sene
2010-2011 falan gibi.
2008.
Yok lan, 2011.
2008-2009.
Ben dizi bitti gittim İngiltere'ye.
Oğlum sonra gittin ya, ben seni yolladım ya.
Sen beni yolladın, yollayamadın.
Tamam işte yolda.
İşte bunları konuşsaydık zaten bu program sürecekti 6 saat.
Tamam ama 2009 baba.
2009 değil, 2010.
2009. Bak bir bak abi.
Tamam işte bak, 2008 olamaz.
Bak abi. Ola 2009 diyorum işte. 2012'de ben dağ başındaydım.
2010-2011 yılı.
Olmaz.
Neyse boş ver.
Ha.
2010.
2010. Ha, 2008 miymiş?
2009'da
2009'da <laughs> konuşuldu. Yani anlatabiliyor muyum?
2009'da döndük. Ali Atay askerden dönmüştü. Oradan biliyorum. 2009'da çektik. 2010'da yayınlandı.
He.
2012 dedin.
2010-2011 dedim. 2012 lafı ağzımdan çıkmadı.
Devam edelim abi. Bak bunca insan var burada.
Devam edelim. Dinleyicilerimiz her şeyi ayan beyan anlıyor. Neyse kardeş, yani bunu Osman abi de inşallah dinler. Yani çok severiz. Gerçekten çok severiz.
Şey söyleyeyim mi? Lafını balla biliyorum.
<laughs> Eyvallah.
Yani hani madem böyle konsept no konsept bu program. No konsept anlatayım yani.
Tabii abi, ne istiyorsan.
Hani şimdi Tansel'le biz kardeşiz, ayrı mesele de. Mesele onun oyunculuğundan bahsetmiyorum. Sen insanla korelasyon budur ya hani insanın kendisiyle yaptığı iş arasında birebir bağlantı olacak olmazsa zaten problem. Yoksa niye ben gideyim bir şey izlemeye, birini izlemeye gidiyorum. Yoksa ben Shakespeare'i okumuşum. Dostoyevski'de okumuşum. Raskolnikov'da okumuşum. Hatta okuduğum şey büyük ihtimalle oynanan şeyden daha güzeldir dünyada. Ancak bunu iddia eden biri ya da birileri ya da bir tiyatro ben daha iyi oynarım yazılandan derse giderim izlemeye. Dünyada böyledir. O yüzden tiyatrolar var. National Theatre var. O yüzden Komedi Fransız var. O yüzden DT var. O yüzden şehir tiyatrosu var. O yüzden özel bazı tiyatrolar var ya da bazı özel adamlar var. Bu hani selam verdim borç sıktımdan ziyade geldim birbirimizi övelim masası değil bu. Yani bu kimse kimseyi övmese de zaten biz birbirimizi seviyoruz. Ama Tansel onlardan biridir. Çünkü Tansel'in yumuşak bir ruhu var. Yaşadığı hayatla yaptığı iş arasında çok büyük bir şey yapmıyor. Duvar kurmuyor.
O yüzden Tansel'i tanırsan izleme. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Yani o kadar derin anlattın ki ben anladım.
İzleme çünkü tanıyor oluyorsun o 3 ay, 3 ay, 5 ay. Ben kendi mesleğim bu yani, o ortak mesleğimiz. Tanırsan izleme. Ya da izle, sadece tanık olduğun 3-4 ayın keyfini sürersin. Ama tabii ki %99'u oyuncuları tanımaz. Yani şahs teknik olarak tanımaz. Sahnede izler ya da televizyonda o şaşkınlıkla izler. Ama Tansel öyle tipte oyuncu. Buna istersen metodda, istersen öyle yaşantıda, istersen ne istersen diyebilirsin. Yani illa bir etiket vurmak zorunda değilsin. Ama benim gördüğüm, benim de sevdiğim bu durum. Ben de eşim de ailem de öyle görür. Kardeşim de çünkü. Erman da oyuncu. Erman demiştir ya abi Tansel abi bir tuhaf ya. Dedim, nasıl la tuhaf? Ya dedi böyle bir şey anlatıyor oğlum dedim. O hepimizde var lan. Öyle değil abi dedim. Tansel abi dedi 3-4 ay dedi buradan yürüyor. Sonra dedi devam ediyor. Şimdi bu çok ender rastlanan bir durumlardan biri. Yani bende o yok mesela. Yok ben iş gibi bakıyorum. 15-20 gün öncesinden belki girerim. Hani onu diyebilirsin. Devam ederim. Sonra çıkarım gene 10 günde falan filan. Yani iş çünkü yani. Tansel de o Tansel girer.
Bir hayat biçimi haline getiriyor.
Evet girer yani Tansel. Yani girer orada işte toprak, moprak, saz, keman bilmem ne falan neyse işte ne gerekiyorsa.
Evet, evet.
Önceden girer. Ha şimdi ben bir hanımefendi olsam ya da bir hacı baba olsam ya da bir komşu olsam derim ki ha bu abi kim? Şimdi hala görmediğim için tiyatro sahnesinde ve filmde bilmiyoruz ya kim olduğunu karakterin. Derim ki bu adam tuhaf. Anladın mı demek istediğimi? Herkesin bir şeyi var. Ama bazı oyuncular bunu pratik eder, bazıları etmez. Bazısı Daniel Day-Lewis'tir, bazısı değildir. Tansel biraz o kafadan gidenlerden biri. 14 yaşında MKA, Mustafa Kemal Atatürk. O zaman Atatürk değil, Mustafa Kemal. 14 yaşında, 13, 12, 13, 14 yaşında İdadi'de okuyor. Manastır'da, bugünkü Bitola'da. Genç çocuk yani, mavi gözlü, sarı saçlı. İdadi'nin önünde fişeklerde leblebi satılıyor. Ucuz olduğu için ve ne olur yani talebenin önünde ne satılır? Leblebi. Yani 3 kuruş, 1 kuruş falan filan. Sonraki leblebi hatırası ve leblebi sevdası ondan gelir. Çünkü öğrenciyken yemiş olduğun bir şeyi hatırlarsın yani fişekte yani leblebi. Eleni Karinte var babası. Romanya ulahı. Yani ulahlar bugünkü o dönemki de bugünkü de Romanya halkı. Makedonya'da da yaşarlar. 50-60 bin olmasa da 30-40 bin civarı vardırlar. Sene tabii eski sene yani 19. yüzyıl 20. yüzyılın başları yani. 13 yaşında yani sınıf arkadaşlığı da belli. İttihat Terakki aktif ama tam o kadar değil. Resneli Niyazi var yani herkesin Kötü bir anıyla bildiği ama çok ciddi bir abi. Yani ne şehit oldu ne gazi, devamında bildiğiniz laf ama çok ciddi bir abidir. Yani vatan kahramanıdır Resneli Niyazi. 14 yaşında, 15 yaşında bir tane kızcağızla tanışıyor. Okulun karşısında ev var. Çok varlıklı, o dönemin varlıklısını tahayyül edebiliyorsunuz yani. Ulah bir abi. Görüyor, sevdalanıyor. Daha doğrusu hevesleniyor. Aga saat 14 yaşında, saat 14. Bekliyor saatler geçsin diye. O oluyor 15, saat 15. Diyor ki ya leblebi yiyoruz. Yani senden de hoşlandım, sen de benden, yani zorlama yok. Kızcağız da Eleni Karinte yani. Elinden mektuplar oradandır. Sen de benden hoşlandın. Ben de diyor yani usulü erkene göre davranayım. Seni babandan isteyeyim yani. Hani adet budur yani. Biz de Türk'üz diyor yani. Adetimiz bu yani. Yapacak bir şey yok. Ben de sonuçta diyor Norveçli değilim yani. Hani <laughs> Ottoman Empire'ın bir subayı olacağım ben. Subay için yetiştiriliyor bu adam. Faik Paşa var. Faik Paşa bile o zaman 22 yaşında. Faik Paşa bahsedeyim yani Anafartaları yöneten adam. Almanla beraber. Gidiyor istemeye, vuruyor kapıyı. Merhaba merhaba. Selam aleyküm. Aleyküm selam. O zaman Ottoman Empire. Diyor ki istiyorum kızınızı. Vermiyor. Veremem. Sebep şu sebep bu falan filan. Okey diyor. Ben istedim beyefendi. Elinle konuşuyorlar. Ben dedi babandan istedim. Babam vermedi. Türk'üm diye vermedi, gencim diye vermedi, problem var diye vermedi, savaş var diye vermedi, Osmanlı göçecek diye vermedi, Avusturya Macaristan yukarıdan geliyor diye vermedi, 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 vermedi. Yalnız diyor, şimdi bundan sonrası gayri resmi tarih istiyor, vermiyor adam. Diyor ki sen busun, şusun, subaysın, Osmanlısın, Türksün falan neyse. Tamam diyor. Tamam diyor Eleni, ben istedim, babam vermedi. Ama diyor ben Türk'üm, kaçırırım. Bunu da unutma. Ben kaçırırım. Onu da babam bilsin. Çünkü genetik kodumuzda olan bir şey bu yani. Modern Türkiye'yi yaratan bir insan, sonradan modern Türkiye'yi yaratan bir insanın gençken 16 yaşındayken söylediği laf bu. Şimdi bu gayri resmi tarih olmasının sebebi bu zaten. O yüzden açıklanamadı yıllarca burada. Ama bizde resmi olarak durur. Müzelerde de durur. Elinden mektuplar, 49 tane mektup var elinde. 49. Pelin Batu bir ara bununla uğraşmıştı. Ona sorarsınız. Diyor ki yarın hala da ismi durur, seni götüreceğim oraya. Depo adı. O yüzden adı depo. Eleni'nin babasının evinin deposu. Şu anda bar var, adı depo. Diyor ki depoda bekliyorum sabah namazıyla. Geldin geldin, gelmedin yapacak bir şey yok. Gidiyor bekliyor sabah namazıyla. Mustafa Kemal o zaman, Atatürk değil. Bekliyor kızı, kız gelmiyor. Atatürk bir tane not bırakıyor. O not vardır. Diyor ki Eleni, seni her şeyden çok ama şerefimden biraz daha az seviyorum.
Ve gidip geliyor, buraya geliyor, memleketi kurtarıyor. Yıllar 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 sonra tabii hep aklımda kalmış. Bunu burada konuşmak tabu temaydı ya, tabuydu ya. Geliyor gidiyor, Latife Hanım var, o var, bu var. Tabii ki hayat var. Dolmabahçe'de yaşamaya başlıyor ama merak ediyor. Yani hep tablosu vardır ya orada hani Dolmabahçe'nin önünde işte benim memleket, benim memleket. Elinde mektuplar şu abi. Habire mektup yazan bir kadın var. Ulaşmayan mektuplar. Ya da ulaşan ya da ulaştırılmayan mektuplar. En son mektubu söyleyeyim yani burada 100 tane mektup okuyacak halimiz yok. Mustafa, eğer bir gün yolun memleketi kurtardıktan sonra eğer bir gün yolun manastıra düşerse ve eğer balkonda kırmızı bir mendil görürsen bil ki Elen'in hiç kimseyle evlenmedi ve sadece seni bekliyor. Ben Elveda Rumeli diye bir dizi çekiyordum. 2007'de o mendil oradaydı.
Şahin'le Hikaye Avcıları devam ediyor.
Hanımlar, beyler, çocuklar, bugün Hikaye Avcıları'nda Ertan Saban abimi konuk ettik. Çok değerli, çok kıymetli bilgiler paylaşmasının yanı sıra kalbini açması bizi çok etkiledi. Şöyle bir şey var aslında. Ekran önünde gördüğümüz oyuncuların arka planını bilmiyoruz. Zannediyoruz ki çok şaşalı bir hayattan geliyorlar ama sen çok özelsin abi. Ve bu özelliğini büyük bir samimiyetle, büyük bir tevazuyla ve hiçbir şekil ve güman koymadan paylaşmayı gösterdin bize. Bu hem gurur duyulası hem ilham alınası bir şey. İyi ki geldin. Teşekkür ederiz. Hem gurur duyduk hem onur duyduk. Gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Onun dışında yani neden Deniz Tansel'le çok yakın arkadaşı olduğunu da anladım. Ben çünkü Deniz Tansel'i çok seviyorum. Ama anladım ki onun sevdikleri de artık çok sevilesi bir tarafta durması gerekiyor. Bu adam boş adam sevmiyor.
Erdal abi sen samimi bir insansın. Zaten benim kardeşim anlatmama gerek yok ama geniş kitle anlatmam gerekiyorsa 7 saniyede şunu söyleyebilirim. İkiniz de samimi insansınız. Ben de buraya davet eden, çağıran samimiyetti. Bu samimiyeti hissederek geldin. İnşallah kibirsiz ve çok güzel laf ya, kibirsiz. Başka laf aramayacağım. Kibirsiz hissetmişlerdir. Eğer başka bir şekilde hissetmişlerse ben herkesten özür diliyorum ama bizim amacımız samimi olmaktı. Ve sizinle beraber 3 kişi, adı da Radyo Trio.
Eyvallah.
Biz şu an 3 kişiyiz. Herkesin çoğunun alnından, bazısının yanağından, bazısının da küçüklerinde burnundan öpüyorum. Sizi de çok seviyorum. Beni davet ettiğiniz için de size teşekkür ediyorum.
Deniz Tansel, kapanış cümlesi senden duyalım lütfen.
İlk kez bir konuğumuza eğer Hikaye Avcıları bir sesli kitap olsaydı hangi hikayeni verirdin Diyemedik. Çünkü anlattığı her şey bu sesli kitapta bir hikaye olacak cinsten çok kıymetli epizotlardı hayattan. Biz çok zevk aldık. Çünkü Erdal'la Deniz Tansel'in en az konuştuğu program bu oldu. Çünkü karşımızda konuşan şeyin bir hakikat, hakikat tarafından seslenen, gördüğünü subjektif ya da objektif diye ayırt edemeyeceğimiz kadar salt gerçek olarak anlatan birisi vardı. O benim özel olarak çok yakın dostum, eyvallah. Ama bu yakın dostumu siz yakın dostlarımızla buluşturduğumuz için Erdal'la ben çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz dinlediğiniz, biz de bir olduğunuz, duygu birliğini yakaladığınız ve şimdi biz bu programı bitirdiğimiz için radyonuzu değiştirmediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Deniz Tansel Öngel ve Erdal Şahin'le Hikaye Avcıları sona erdi.